Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 28 Nisan 4 Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Güneş Boğa burcunda. Boğa burcunda yeni ay doğuyor 27 Nisan akşamında. Tabii ki bu haftanın ilk günleri özellikle ay ışığını büyütürken yeni ay hedeflerimiz nedir? Girişimlerimiz neler olabilir? Hayatımızda nasıl etkiler ortaya çıkacak? Bunlara daha fazla odaklanıyoruz. Sizin için de önemli bir yeni ay bu. Sabit burçlarımız daha fazla etkileniyorlar. İlişki evinizde, eş partner, evlilikler, ortaklıklar evinizde önemli bir yeni ay doğuyor. Bu yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Yönetici gezegenleriniz Mars'la Plüton'un karşıtlığı devam ediyor bu haftada. Geçtiğimiz haftada bu etkiliydi biliyorsunuz. Yeni ay videomuzda da bahsettik. Ne yazık ki ilişkilerde de gerginlikleri, çatışmaları arttırırken doğa olaylarında tetiklenmeler de olabiliyor böyle sert gökyüzü enerjileri altında. Bu hafta da zaman zaman bu etkiler olabilir, artabilir. Henüz çünkü enerji aktif gökyüzünde. Mars Aslan Burcu'nda ilerliyor, Plüton'un karşısında. Yeni ay ışını yavaş yavaş büyütüyor. Siz de biraz daha belki ilişkileriniz, ardından ilişkilerle ilgili paylaşımlarınız, hisseli paralar, borç alacak konuları ve benzeri konulara daha fazla odaklanabilirsiniz bu hafta. Evlilik kararlarınız olabilir. İşbirlikleriyle ilgili girişimleriniz olabilir. Uzun vadeli bazı anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz, hizmet aldığınız kişilerle yapacağınız kontratlar. Bununla birlikte bazı ayrılıklar, belki bazı ilişkilerinizi bitirme kararı alabilirsiniz. Bunları gözden geçirebilirsiniz. Eşinizin yaşamında, eşinizin kaynakları, eşinizin işi ile ilgili konularda yine haftanın genelinde önemli açılımlar olabilir, belirgin etkiler olabilir. Venüs Koç'a geçecek, tekrar Balık burcundan ayrılacak. Venüs Koç'ta da çok uzlaşmacı değildir. Biraz daha benim istediğim olsun, ben böyle istiyorum tarzında harekete geçebilir. Bu da diplomasi konularını zorlaştırabiliyor. İlişkilerde, anlaşmalarda, sözleşmelerde biraz yorucu olabiliyor. Siz de daha çok iş ortamınızda ve çalıştığınız ortamdaki kişilerle ilişkilerde bu konulara biraz belki dikkat etmeniz gerekebilir bu süreç içerisinde. Ve hafta sonunda Ay Aslan'a geçecek. İlk dördün fazına da ulaşmış olacak. Kariyer konularında, iş konularında ya da toplumdaki statünüzü etkileyecek ilişkilerle bağlantılı konularda bazı yol ayrımlarına gitmeniz ya da içinde bulunduğunuz şartların biraz daha görünür hale gelmesi mümkün. Cumartesi gece yarısından itibaren gökyüzünde daha sert enerjiler var. Yani bu hafta biraz daha belki cumartesi gece saatlerine, pazar gününün sabah ve öğle saatlerine dikkat etmemiz lazım. Hem ay açıları sert, ilk dördün fazında Mars Plüto aktif olacak. Hem bireysel anlamda hem toplumsal alanlarda hem de doğa olaylarında biraz daha tetiklenmeler olabilir. Temkinli olmakta fayda var. Evet, ne diyoruz? Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var. Astroloji bize yolu gösteriyor. Ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili akrepler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.